Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane tarif hazırladım. Lütfen dikkatlice izleyin. Tüm püf noktalarıyla uygulayın. Saçlarınızdaki dökülme, kel boşlukları, saç kıran, sakal kıran gibi sorunlardan kurtulun. Üstelik kaşlarınıza da uygulayabilirsiniz. Tüm bu sorunları gidermek için mükemmel bir saç bakım yağı ve yağın kokusunu saçtan temizleyen kahveli şampuan. Kahveli şampuan daha önce duydunuz mu bilmiyorum ama son dönemlerde oldukça popüler olan bu kahveli şampuan saçları hem besliyor hem de saçların gür ve uzun olmasını sağlıyor. Kahveli şampuanımızla saçımızdaki kokuyu temizleyeceğimize göre sarımsaklı muhteşem saç bakım yağımızı hazırlayabiliriz. 4 diş sarımsak kullanıyorum burada. 2 tatlı kaşığı ölçüsünde çörek otu. Bunları ben buzdolabı poşeti içerisinde ezdim ki tüm malzemelerin özü birbirine çok daha güzel karışıyor. Size de bu şekilde hazırlamanızı öneririm. Şimdi bunu hemen övdükten sonra, ezdikten sonra küçük bir tabağın içerisine aktaracağım ve içerisine saç bakım için ideal olan yağlardan ekleme yapabilirsiniz. Ama evinizde sadece Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı varsa onunla da yapabilirsiniz. Toplam 8 kaşıkla yapılıyor. 8 tatlı kaşığı. Ben bir tatlı kaşığı Hint yağı kullandım. Birkaç yağ karıştırdım burada. İkinci yağ argan yağı bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde çörek otu yağı kullandım. Ve 5 tatlı kaşığı da zeytinyağı ekledim. İyice karıştırdım. Dediğim gibi sadece zeytinyağıyla da hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştırdıktan sonra ısıya dayanıklı bir tabağın içerisine karışımımı aktarıyorum. Ocağıma götüreceğim. Su banyosuyla şöyle kaynadıktan sonra sadece 15-20 saniye kadar daha kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra bunu hemen sıcak suyun içerisinden alıyorum. Bu kadar kolay ve pratik hazırlanıyor arkadaşlar. Hemen duş öncesi pratik bir biçimde yapabileceğiniz bir uygulama. Şimdi ılık olan yağı güzelce bir süzüyorum. Yağımız kullanıma hazır. Tek kullanımlıktır. Haftada bir kere uygulanıyor bu uygulama. Özellikle mevsim geçişlerindeki saç dökülmelerine oldukça etkili. Saçlarınızı önce iyice bir taramanız gerekiyor sık tarakla. Saçlarınızın kirli temiz olması fark etmiyor. Sadece ıslak olmayacak. Saç diplerine güzelce masaj yaparak bu yağı ve kalan yağı da saç uçlarına kadar uygulayın ve sadece 15 dakika bekletin. 15 dakika sonra hiçbir şekilde tekrar su değirmeden saçımıza diğer uygulamayı yapacağız arkadaşlar.
Bakın yağımız gerçekten çok güzel, damlası bile etkili. Şimdi diğer taraftan burada Türk kahvemizi içiyoruz. Dibinde kalan telveyi atmıyoruz. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesinin telvesi. Diğer taraftan bir tatlı kaşığı saç kremi. Herhangi bir saç kremi olabilir. Bu oldukça popüler arkadaşlar. Ben gerçekten uyguladım ve çok da hoşuma gitti. Bir tatlı kaşığı bu. Bir tatlı kaşığı da kullandığınız herhangi bir şampuan. Üçünü güzelce bir karıştırıyorum ve ilk önce saç köklerine güzelce masaj yaparak komple saç uçlarına kadar bunu yediriyorum ve sadece 10 dakika bekletiyorum. Ardından saçlarımı normal şampuanla yıkıyorum. Bu uygulama haftada bir kere oluyor. Kahve telvesini bir tatlı kaşığından fazla kaçırmayın arkadaşlar. Sonra saçtan arıtması oldukça zahmetli oluyor. Bu püf noktaları da belirttikten sonra kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Bu arada bu uygulama saçları uzatmak için de oldukça etkili bir yöntem arkadaşlar. Hem yağ hem de kahveli şampuan ve artı saç beyazlamasını da geciktirici etkisi de bulunuyor. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.